Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere bir süre haberlerimizi ve yorumlarımızı dış mekanlardan yapıyoruz. Bu güzel havaların keyfini bir nebze olsun birlikte çıkartalım, bir nebze olsun stüdyo ortamından uzaklaşalım diye böyle bir mekandayız, böyle bir ortamdayız. Anlayışınız için şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuz olduğu üzere pek çok vatandaşımız şu anda Türkiye'de izinlerini geçiriyorlar. İzinlerini tamamlayanlar ise yaşamış oldukları ülkelere dönüyorlar. Pek çok vatandaşımız bu yıl araçlarıyla ana vatanımız Türkiye'ye gitti ve izinlerini burada çoluk çocuğuyla, sevdikleriyle birlikte geçiriyorlar. Ancak üzücü haberler de gelmeye devam ediyor. Aşırı hız, uykusuzluk, dikkatsizlik ya da başka bir sürücünün hataları nedeniyle pek çok gurbetçi vatandaşımızın trafik kazalarına karıştığı yönünde haberler alıyoruz. İşte bu haberlerden bir tanesi Konya-Ankara karayolunda meydana geldi. Konya-Ankara karayolunun 66. kilometresinde Avusturya'dan Konya'ya, memleketine giden Şükrü Oktan adlı vatandaşımız maalesef önce refüje yol kenarındaki bariyerlere çarptı. Ardından da maalesef çok kötü bir şekilde savruldu. Daha sonra karşı şeride geçen otomobil Ahmet Yaşar, Hasan Ünlü ve Serhat Nilüfer'in kullandığı 3 araca çarptı. Kazada Ayşe Yaşar olay yerinde maalesef hayatını yitirdi. 6 kişi de yaralandı. Olay yerine sağlık ekipleri geldi. Tedaviye alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu belirtiliyor. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor. Maalesef kıymetli izleyicilerimiz, bir can aramızdan ayrıldı. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah rahmet eylesin. Sıla yolu güzel. Pek çok vatandaşımız 11 ay boyunca çalışıp o 12. ayda, yani bir yıl sonrasında Türkiye'ye gidebilmek için can atıyor, seviniyor. Haklı olarak da memleket hasreti hiçbir zaman da bu vatandaşlarımızın içerisinde bitmiyor. Ancak şunu söylememizde fayda var. Araç kullanımı Avrupa'daki kadar rahat değil Türkiye'de. Bakın kıymetli izleyicilerimiz, maalesef Türkiye'de Avrupa'daki kadar trafik kurallarına uyulmuyor. Bizim gurbetçi vatandaşlarımızın da tabii ki hataları var. O ayrı bir şey. Ama çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle hız konusunda 1 saat geç git, 2 saat geç git önemli değil. Bana soracak olursanız mutlak surette bu hız en temel kaza nedenlerinden bir tanesi. Vatandaş boş yolu bulunca yapıştırıyor. Sonrasında ise uykusuzluk, dikkatsizlik ya da bizim klasik hani bir şeyimiz vardı ya, bize bir şey olmaz falan mantığı olunca da sonucu görüyorsunuz. Üzülerek bu ve benzeri olaylarla karşılaşıyoruz. Bunun yanı sıra kıymetli izleyicilerimiz, bir konuda hatırlatmada bulunacağım.
Türkiye'de maalesef trafik kurallarıyla ilgili sürücülerin de çok hırçın olduğunu gözlemliyoruz. Şöyle ki hırçın olduklarını gözlemliyoruz. En ufak bir şekilde vatandaşla kavga edecek hale getiriyorlar durumu. Yani o sırada biri haklı bile olsa özür dilerim dese olay çözülecek, ancak geriliyor geriliyor öyle bir noktaya geliyor ki ondan sonra fiziksel şiddet ortaya çıkıyor. Bakın, Almanya plakalı bir vatandaşımız memleketi olan Sakarya Akyazı'ya izin nedeniyle gidiyor. Çarşıda, merkezde yol verme nedeniyle başka bir sürücüyle bir tartışma çıkıyor. O diğer sürücü, değerli izleyicilerimiz, aracından almış olduğu demir çubukla, levyeyle gurbetçi vatandaşımıza ailesinin yanında çoluk çocuğuyla beraber saldırıyor. Yani çarşının ortasında bu ve benzeri olayları maalesef daha sık duyar olduk. Yani yer mekan fark etmiyor ama mümkün olduğu kadar tartışmalardan ya da bu ve benzeri olaylardan bir şekilde uzak durmak gerekiyor. Allah muhafaza, bir tane, çok özür dilerim sizden ama dangalağın teki gelip başınıza iş açabiliyor. Yani demir çubukla bu vatandaşa niye saldırıyorsun? Sana bir hani kastı mı var? Seni tanıyor mu? Daha önce bir husumetin mi var? Yok, hiçbir şey yok. O kadar üzücü bir durum ki insanların, toplumumuzun ne kadar tahammülsüz bir noktaya geldiğini bizlere gösteriyor kıymetli izleyicilerimiz. Daha sonra olay yerinden geçmekte olan polisler tesadüfen bu durumu, kavgayı görüyor. Etraftaki esnaf vesaire durumu işte bir şekilde yatıştırmaya çalışıyorlar. Nedir yani kardeşim? Yani o demir çubukla vatandaşı ne yapacaksın? Öldürecek misin? Derdin nedir? Neyi çözeceksin? Ne oldu? Yol verdin, vermedin. Ne oldu yani? Ne oldu kardeşim? Dünyanın sonu mu geldi? Ya önce geçsen ne olur, sonra geçsen ne olur? Toplamda 10 saniye fark edecek. Demir çubukla hangi şiddetle, hangi kafayla, hangi mantıkla, hangi düşünceyle demir çubuğu alıyorsun, gurbetçi vatandaşın arabasına doğru gidiyorsun, saldırıyorsun. Arabada çoluk çocuk var. Düşünebiliyor musunuz? O çocukların o yaşayacağı travma, babalarına biri saldırıyor demir çubukla. Türkiye hakkında düşüneceklerini, Türkiye'de yaşayacaklarını, hayatlarını bundan sonraki kısımlarında bu olayı hiçbir zaman unutmayacakları hiç mi aklına gelmiyor? Nedir kardeşim? Derdin nedir? Yol verdin, yok sinyal verdin, vermedin, yok önce ben geçecektim. Nedir? Dert bu mu kardeşim ya? Yani bu mu? İnsanların ne dertleri var, nelerle uğraşıyorlar, ne sorunları var, nelerle uğraşıyorlar. Neymiş? Yol vereceksin de vermeyeceksin de, yok sen bana işte önüme arabayı kırdın da bilmem. Bırakın bu işleri ya.
Aman değerli izleyicilerimiz, özellikle yurt dışından giden vatandaşlarımıza uzak durun kardeşim. Haklı da olsanız tamam kardeşim de, sen haklısın de, özür dilerim de, camını kapat, kapıyı açma, arabandan inme git kardeşim. Gerek yok kardeşim. Her gün özellikle büyük şehirlerde Türkiye'de duyuyoruz, görüyoruz, izliyoruz. Ya hiç kimsenin kimseye bir tahammülü kalmamış. Nedir kardeşim ya? Düşmanınız mı? Derdiniz nedir kardeşim? Bir düşünün ya. O ona küfür ediyor, o ona vuruyor, o ona şiddet uyguluyor. Yani saçma sapan şekilde neymiş? Trafikmiş, araba kullanacakmış. Tamam, trafik yoğun özellikle büyük şehirlerde falan. Özellikle bazı insanlar da yabancı plakalı araç gördüklerinde garip garip tuhaf tuhaf psikolojilerin içerisine giriyor. Yani arabasının plakası yabancı diye, Avrupa plakası diye ne oluyor kardeşim? Ne oluyor? Anlamak mümkün değil değerli izleyicilerimiz. Yani Allah muhafaza diyorum. Benim size tekrar söylüyorum tavsiyem, uzak durun kardeşim. Uzak durun. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Türkiye'de emeklilik konusuyla ilgili olarak biz bu ekrandan defalarca yayınlar yaptık. Pek çok vatandaşımız bu büyük fırsattan istifade etti. Emekli maaşları bağlananlar oldu. Şu anda işlemleri devam edenler var. Kısa bir süre sonra emekli maaşı alacaklar. Başvurular var. SGK'ya tüm başvuruları yapılıyor. Dünyanın dört bir yanından, yani Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, Avusturya, Belçika, Norveç, Finlandiya, İngiltere, Avustralya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri ve dünyanın pek çok noktasında yaşayan vatandaşlarımız dünyanın neresinde olursa olsun bu fırsattan istifade ediyor ve kendilerine emekli maaşını bağlatıyorlar. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu büyük fırsatla ilgili olarak eğer siz harekete geçmediyseniz artık son günlere girildi. Bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Ev hanımları, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanlar, bu büyük fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Yaşamış olduğunuz ülkeden siz aşağıdaki telefon numarasıyla WhatsApp üzerinden iletişime geçtiğinizde, yani şunu yazacaksınız aşağıdaki telefon numarasına, artı 90 546 102 41 42 numaralı bu telefon numarasına ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diyeceksiniz ve şu anda bu WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen sizinle iletişime geçecek ve siz kendinizle ilgili, eşinizle ilgili ya da çoluk çocuğunuzla ilgili geleceğe dair bir adım atmış olacaksınız. Ev hanımları, çocuğu olan hanımlar özellikle bu fırsattan mutlaka istifade etsinler. Türkiye'de geçmişte ister sigortanız olsun ister olmasın.
Bu fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Sadece değerli izleyicilerimiz 120 euro ödeyerek siz tüm emeklilik danışmanlığını alıyorsunuz. Tüm emeklilik işlemleriniz yapılıyor. SGK'ya tüm dilekçeleriniz veriliyor. Formlarınız dolduruluyor. Tüm işlemleriniz başka hiçbir ücret olmadan yapılıyor. Siz 120 euroyu ödedikten sonra size sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya'yla bir randevu veriliyor. Dünyanın neresinde bulunursanız bulunun, WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde Özgür Bey ile siz görüşüyorsunuz. Özgür Bey sizin tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin devlete en az parayı ödeyerek en yüksek nasıl emekli maaşı alacağınızla ilgili çok özel bir çalışma yapıyor. Ve sizin emekliliğinizle ilgili tüm işlemleri de yine kendisi yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Ne önce ne sonra arkadaşlar. Hepsi 120 euro. Yaşamış olduğunuz ülkede bugün ben gidiyorum Türkiye'ye deseniz değerli izleyicilerimiz en az 1500-2000 euro para harcamak zorunda kalacaksınız. Hiçbir şekilde yattığınız yerden sadece cep telefonunuza aşağıdaki telefon numarasını kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye harekete geçiyorsunuz. Kaç yaşında olursanız olun, 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Kendi geleceğinizle ilgili, eşinizin, ailenizin, çoluk çocuğunuzun geleceğiyle ilgili bir adım atmak istiyorsanız mutlaka bu büyük fırsattan istifade edin. Bakın ben görüyor ve duyuyorum. Vatandaştan, yurt dışında yaşayanlardan 3-4 bin euro bu işlemler için danışmanlık ücreti alanlar var. Sakın ola ki gidip paranızı falan kaptırmayın. Sadece 120 euroya, evet yanlış duymadınız, hem danışmanlığınızı alacaksınız hem de tüm işlemleriniz yapılacak ve gelecekte rahat edeceksiniz. Basitçe bu. Şimdi bakın dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın ne olacağımız belli değil. Niye hanımlar diyorum biliyor musunuz? Hanımlar ömürlerini eşlerine verirler, çoluk çocuğuna verirler. Yıllar geçer. Yıllar geçtikten sonra geriye dönüp bakarlar, elde avuçta bir şey yok. Dünyanın hiçbir yerinde de emekli maaşı zaten yüksek değil. Almanya'da mı yüksek, Fransa'da mı yüksek? Nerede emekli maaşı yüksek? Bunu da niye söylüyorum? Bazıları şunu diyor, ya işte Türkiye'de emekli maaşı düşük diyor vesaire diyor. Arkadaşlar şu anda bugün emekli olsanız minimum, bakın en düşük rakamı söylüyorum, 4500 TL emekli maaşı alacaksınız. Türkiye'ye izine gittiğinizde bankada bu paranız birikmiş olacak. Sağlıktan bedava yararlanma imkanınız ortaya çıkacak. Doktora bedava gideceksiniz. Dünyanın bin bir türlü hali var. Ölüm hepimiz için. Yarın öbürsü gün öldüğümüzde çoluk çocuğumuza, eşimize de bu para kalacak.
O nedenle hayatta bir sefer olan bu emeklilikle ilgili adımı doğru bir kişiyle, uzmanla atmanız gerekiyor. Emeklilik öyle bir şey ki müracaatı, eğer yanlış bir işlem yaparsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. O nedenle bu büyük fırsattan sadece 120 euroya mutlaka istifade edin. Bu büyük fırsat kısa bir süre sonra bitecek. Aman diyorum, başka yerlere 3-4 bin euro paranızı falan da kaptırmayın. Bugün olmazsa yarın bu telefon numarası, ekranın altında görmüş olduğunuz bu telefon numarası size lazım olacak. O nedenle bu numarayı mutlaka kaydedin. Bu videoyu da sizden ricam şu: mutlaka eşinize, dostunuza, çevrenizde bulunan insanlara gönderin. Şimdi bu Türkiye'deki emeklilik konusuyla ilgili olarak kulaktan dolma Ali'den, Veli'den, işte yok dayımın oğlundan, yok amcamın oğlundan, komşumdan, iş yerimdeki arkadaşımdan ya devlete çok para ödeyecekmişim diye bir algı var. Bakın, sosyal güvenlik uzmanı Özgür Bey, ben geçen günler İstanbul'daydım, sordum. Bu röportajı da videonun altındaki açıklama bölümünde link var, tıklayarak izleyebilirsiniz. Ya dedim ki vatandaş diyor ki devlete çok para ödeyecekmişim diyor. Özgür Bey'in söylediği şu: 3000 euro vererek emekli olan da var. 4000 euro vererek de emekli olan var. 5 de var, 10 da var, 15 bin de var. Ama vatandaş hangi kategoride olduğunu bilmiyor. Emeklilik defterini kapatmış, durumunu bilmiyor. Siz öncelikle Özgür Bey tarafından durumunuzu öğreneceksiniz. Devlete en az parayı vererek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı öğreneceksiniz. Sonra da işlemlerinizi yaptıracaksınız ve emeklilik maaşına kavuşacaksınız. Bu kadar. Hepsi bu. Yani kapı kapı gezmeye gerek yok. Özellikle yurt dışına yayın yapan bazı televizyon kanallarında görüyorum. Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında görüyorum. Bazı hokkabazlar var. 3-4 bin euro danışmanlık adı altında insanlardan paralar alıyorlar. Sakın ola ki kardeşim paranızı falan kaptırmayın. Bu hizmet bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir hizmet. Siz de biliyorsunuz, hiçbir yerde hem danışmanlık alacaksın, hem işlemlerini yaptıracaksın, hem emekli maaşını bağlatacaksın. Bu paraya zaten yok. Biz çok iyi biliyoruz. O nedenle bu fırsattan özellikle hanımların istifade etmesini istiyorum. Mutlak surette bu fırsatı kaçırmayın. Beyler, sizin de geçmişte ister Türkiye'de sigortanız olsun ya da olmasın. Olanlar evet avantajlı mı? Avantajlı. Ama hiç sigortanız olmasa da Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Önce bir hakkınızı öğrenin. Sonra da değerli izleyicilerimiz Türkiye'de emekli maaşı almak için adım atın. Bu kadar basit. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali'den, Veli'den, kulaktan dolma bilgiler, yalan yanlış şeyler bitti arkadaşlar. Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın bu büyük fırsattan istifade etme zamanı geldi.
Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Dünyanın neresinde olursanız olun bu emekli maaşına mutlaka ilk adımı atın ve emekli maaşına kavuşun arkadaşlar. Kendiniz için, eşiniz için, çoluk çocuğunuz için bu adımı atın. Hanımlar dedik, hanımlara indirim var arkadaşlar. Bak 120 euro gibi sembolik bir ücretin üzerinden bir daha indirim. Eğer hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa eşiyle beraber %50 indirim var. Yani normalde bir kişi 120 euro iken iki kişi 240 euro ödemesi gerekirken sadece 180 euro ödeyecek. Yani hanımlar eşiyle beraber danışmanlık alırsa 180 euro toplamda iki kişi için ödüyor. Tek başına danışmanlık alırsa bir kişi, kadın ya da erkek, 120 euro ödüyor. Yanlış anlaşılma olmasın. O nedenle karı koca hemen şimdi sadece 180 euroya iki kişilik danışmanlık alma hakkı var. Yapacağınız tek şey var. Şu anda ekranın altındaki WhatsApp numarasından bizim görevli arkadaşlarımıza ben eşimle beraber danışmanlık almak istiyorum diye yazmanız. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Kapı kapı gezme dönemi de bitti. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.